Herkese selam. Çok komik bir zamanda video başlattım ama olsun, mimarlıkta final haftası. Online final haftası hatta. Şu anda evde temizlik var ve bugün günlerden salı. Bu ne demek? Pazartesi günkü teslimim zaten geçti. Onu göstermedim size. Bir anlatayım her şeyi. Neler olduğunu. Şimdi pazartesi günü inşaatın birinci kısmının dosya teslimi vardı. Ben onu hafta sonu halledip yolladım. Bugün de normalde hukuk sınavı var. Ama ben yabancı öğrenci olduğum için hukukta dosya teslim olacak bizde. Oldu daha doğrusu. O geçen haftaydı, onu teslim ettim. Notumu falan öğrendim. on üç buçuk almışım yirmi üstünden. Fena değil, iyi gayet. Bunun dışında bugün boş olduğu için çarşamba ve perşembe günkü şeyleri halledeceğim. Çünkü perşembe günü korkunç yani. Tek tek söylüyorum. Çarşamba günü sanat tarihi dosya teslimim var. Perşembe günü tarih hem sınavım hem de dosya teslimim var. Bu arada sanat tarihiyle tarih farklı. Çünkü tarih dersinde mimarlık tarihi öğreniyoruz daha çok. Daha çok değil, öyle direkt yani. Cuma günü, ha, Perşembe günü aynı zamanda şey de var. İnşaat dersinin ikinci kısmının <laughs> teslimi var. Cuma günü de analiz teori dosya teslimi var. Yani teori dersinin dosya teslimi var. Biraz tedirginim çünkü ne yapılması gerektiğini bile bilmiyorum hiçbirinde. Şimdi bütün bilgilere sahibim. Bilgisayarımda açıp okumadım. Bu videoya sakladım. Her şeyi son güne bırakmaya devam ediyorum. <laughs> Neyse, bir kahve falan alacağım. Buraları hızlı izlersiniz zaten. Haftalık vlog. Çok uzun zamandır haftalık vlog çekmiyordum. Devam edelim. Cheers.
Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your heart. Missing someone. Love with, love with heart. How much you miss her. And you, and you miss her. And you miss her. And you, and you miss her. And you did right from the start. And you did right from the start.
Biraz heyecanlıyım. Ee, yolladım bu arada. Sanat tarihi tamamdır. Yarının finali yani. Mimarlık tarihine bir daha bakacağım. Yarın zaten ona yoğunlaşacağım. Şimdi bugün bir neler yapılmalı vesaire onun iyice detayını çıkartacağım.
Başka bir gündeymişiz gibi gelebilir. Fakat hala aynı gündeyiz. Sadece aynı günün akşamındayım. Ders çalışmaya devam edeceğim. Çünkü yarına çok fazla şey bırakmak istemiyorum. Perşembe günü çok yoğun olduğu için ama yarınki dersi hallettim. Hala salı günündeyim. Ne yapmam gerektiğini dahi bilmiyorum. Ve korkuyorum yani. <laughs> Bakmak tedirgin ediyor beni.
Missing someone is as normal. Missing someone and missing someone is as normal. Missing someone.
Sadece tarih için yapılması gereken şeyleri yazdım ve e, şimdiden depresyona girdim. Çünkü sadece yapılması gereken şeyleri yapmam bile on beş dakikamı aldı. dört dakika yirmi saniyemiz var hala. Köftoş ne yapıyorsun orada sen? Hey, kuzu. Arkadaşlar şunun tipine bakın. Şunun tipine. Benden kaçıyor ya. Onu çok çok sıktım. Yine kaçmaya başladı. İnanamıyorum.
Fark ettim senin aslında kim olduğunu.
Evin her yerin, her yerinde, her noktasında bu kızın fotoğrafları var. Böyle bir şey olamaz. Devam ediyor fotoğraflar. Ya, favori fotoğrafımı göstereceğim. Ufkum senin bir tane cinli fotoğrafın vardı. Nerede o?
Şu orada olması lazım. Orada mı? Abi gayet güzel fotoğraf. Nerede o?
Şu ne?
Abi gayet güzel bir fotoğraf. Göster lan. Saçlarım beni sinir etti.
Arkadaşlar rüyanıza e, girer. Bundan eminim. Her tarafta. Yani her tarafta, her yerde.
Evi de en dağınık olduğun gün çekmen çok iyi oldu gerçekten.
Evet, çekmiyorum ki ama evi.
Yaptın mı kahveni?
<laughs> Bana nasıl <laughs> bakıyor? <laughs> Benden nefret ediyor ya. Benden nefret ediyor.
Ben soğuk bir şey içeceğim. Bundan mı istiyorsun? Ben portakal, ben portakal suyu içmeyeceğim şu an ama.
Niye?
Ice tea istedim. Ama koyayım istiyorsan sana.
Ben Cola Zero istiyorum, var mı?
Gerçekten mi?
Evet.
Ya altı tane şeyin aynı anda içeceğini sorabilir miyim?
<laughs>
Gerçekten.
Bekle önce bir su içeyim.
O zaman ben de ko- kola istiyorsan ben de kola içerim.
Kola iç. Tam sen kolayı açtıktan sonra koladan vazgeçsem ne yaparsın?
Çok fena küfrederim Öyle böyle değil.
Kaç press oda?
İşte tam...
Abarttın mı biraz? <laughs>
Ay ne yap?
Şişeyle içseydin.
Ay abartma be. <laughs> Ya beş yüz mililitre kola doldurmuşum.
<laughs> Fazla biliyorsun değil mi?
Evet doğru. Yapacak hiçbir şey yok.
Bu bitirebileceksin sanki. Yani gazlı içecek bir anda bu kadar büyük bardağa koymak.
E salam gerçekten. Hadi İrem, zamanımız bitiyor.
<laughs> Bu evde hiçbir şeyin normal boyutu.
Ya işte çok küçük ya çok büyük.
Ee, Batını anlamanız için elimi göstereceğim diyeceğim. Elim de küçük değil.
Bir buçuk litrelik.
Ay çok dağınık bu masa.
Senin yüzünden abi.
Evet.
Bu nasıl bir şey yani?
<laughs>
Anlamadım ki. Benim çalıştığım alana bak, seninkine bak.
Ama bir şey diyeceğim lütfen. Benim yaptığım şeyler daha zor şu an.
Evet doğru.
<laughs> Hiçbir şey bilmeden bir şey yapmaya çalışıyorum.
Missing someone. Love with, love with, missing someone. Normal, normal. I am sad and so lonely.
Dilime nereden geldi aklıma? Birincisini bitirdim.
Birinci modülü mü?
Evet. Altı modül var.
Bir de bunun çizimleri mi var?
Evet.
Diyorum, sabahlıyoruz yani.
Ha, bir daha yapmamak için elimden geleni yapıyorum.
Evet yap artık hadi.
Şey, buradan e, Joe'ya kopya çekmeme izin verdiği için teşekkür ediyorum. E, bu kadar. Leri karıştırmışım. <laughs> Bir daha yapıyorum.
Benimle konuşmuyorsun herhalde.
Seninle konuşuyorum şu anda. Seninle konuşmuyordum ama solunda.
Ha, <laughs> dur. Neydi ya? Alfando falan diye bir şeydi.
<coughs> Boğazıma kaçtı.
Alfando değil.
Yani o kadar alakasız geldi ki.
Nasıl ya? O kadar değil. Al bir şey diye.
Bütün kelimeler öyle farkındaysan.
Hayır. Neydi? Alfando değil de neydi?
Otur bunu düşün.
Abi
S ile başlıyor.
S ile mi başlıyor?
Yani A, S ile başlıyor. Sol.
Sonunda demiyor musun?
Solunda diyorum.
Hayır, sonunda dedim.
Solunda kayıt var. Şu anda açıp dinlerim şu an.
Tamam, sonu, sonundaya bakar mısın? Dediğim şey doğru mu diye.
Ne dedin?
Alfando diye.
Doğru olmalı.
Solunda da a sinistra diye.
Infando A bu arada.
Il fando. Alfando diye.
Infando A.
Tamam.
Birazcık topluca sana acıyalım istedim.
Teşekkür ederim.
Yarın İtalyanca sınavı var. Bu arka plan mı oluyor?
Ama hayır, yol tariflerine bakıyorum işte. Bıktım.
Şurada e, kopyası mevcut.
Hmm.
Düşünsene bir, bir hocan izliyormuş videomu. Ve sınıfta kalıyormuşsun falan.
İnanılmaz kötü oldu. Hocam sizi seviyorum. Abi çok tatlı kadın da çok kadınsınız.
Ben de burada şey yapıyorum. Ne yaptığımı sormayın lütfen. Açıklamakla
Normalde bir ikili de bu taraf ben oluyorum. Yani hep ben böyle sanatsal şeyler yapıp eğlenceli şeyler yapan oluyorum. Ve karşımdaki insan keşke senin yerinde olsan falan diyordu ama şu an gerçekten acınacak halde olan benim.
bir şey diyeceğim. İkimizken hiçbir zaman öyle bir şeyin gerçekleşmediğine yemin edebilirim.
Evet doğru, on ikide de öyle değildi.
Yani sen sanatsal bir şey yapıyor olsan bile ben hiçbir şey yapmıyorumdur.
Doğru söylüyorsun.
<laughs>
Ben hep daha acınası oluyorum. Öf. Ben Bayramı göstermek ister misin?
Evet.
Linç yiyormuş.
İtalyanca sınavından sonra bu kılıkta.
Evet.
Annem kılık dememe takmış şimdi.
Kılık mı diyorsun? Kılık kıyafet anlamında kılık mı diyorsun?
Evet. Anne niye böyle?
Sevgiler Sabriye teyze.
Anne niye böyle yapıyorsun? Ben hala uyanamadım ya.
Fark ettim ama ben de ama. Hep sınava girdim.
Niye böyle oldu? Yemek kahvaltı falan da ettik.
İşte o yüzden belki de.
Şimdi hepinize bir bilgi vereceğim. Bu eskiciler ne diye bağırıyor?
Eskici.
Başka ne diye bağırıyor?
Eskici.
Eskiyi alıyor.
Eskiyi alıyor mu? Oha.
Hem eskici diyor, hem eskiye alıyor diyor. Bu da böyle bir aklınızın köşesinde anı olarak kalsın.
Wow.
Ben şey yapıyorum.
Ya ben nasıl çalışacağım bilmiyorum.
Bunları çiziyorum. Bak ama bu basitlikte çiziyorum. Yeterli. Hangi bina olduğu anlaşılsın yeterli.
Sadece birinden not buldum. O var. Mesela bu dersin kitabı varmış. Ben bunun farkında bile değilim. Millette kitap var şu kadar.
Bana laf ediyorsun bir de.
Ama sen yani bir dönem.
Dersin kitabı olursa bilirim.
Ama biz o kitabı kullanmıyoruz ki. Aldırmış hoca. Ben niye alayım yani kullanmıyorsa?
Arkadaşlar bunlardan sonra eve gel, anneanneme gittim. Orada çizimlerimi yaptım.
Şimdi de evdeyim. Bilgisayarımı kurdum. Hemen sayfa düzenimi yapıp yollayacağım. Bir de kahve yapmak istiyorum. Annem makine boşalt.
Ya önce dersini yap.
Önce kahve yapmak istiyorum. Bir şey olmaz.
Beni çekme lütfen.
Çekmiyorum seni zaten.
Evin dağınıklıklarını da çekme. Mutfağın iğrençliğini çekme.
Anne çekmiyorum hiçbir şey. Çalmıyor. İnanılmaz gerildim. Kahvem oluyor. Normalde hoca saat Fransa saatiyle altıya istedi ama tabii ki yetişmedi benim. Çünkü anneanneme bir internet gitti. Uzun bir süre internete erişimim olmadı. Ama hocanın buna anlayış göstereceğini düşünüyor ve umuyorum. Ve şimdi sadece sayfa düzenim kaldığı için onu yapıp yollayacağım. Ama daha sonra son sınavım olan teori kaldı. Ortalık çok dağılmış. Arkadaşlar video çekmeye başladım ama yarıda bıraktım. Harika. Saat şu anda iki yirmi bir. Ödev bugüne. Yani dosya teslimi dediğim gibi. Analiz dersindeki teslimimiz aslında çok daha rahat. Saat şu an üç kırk dokuz bitirdim, yolluyorum. Son finalimi vermiş bulunuyorum şu anda. Ay, umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse çok kötü gözüküyorum şu anda. Çok kötüyüm şu an. Alerjim azdı. Üzgünüm. Böyle kapattığım için. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.